Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu Resulullah. Eşcinsellik Allah'ın yasakladığı haram bir fiildir. Allah eşcinseller için hayâsız, çirkin bir iş yapanlar, ölçüyü aşıp azgınlık edenler, sarhoşluk içinde kör sersemler, sınırı çiğneyenler, yaptığı fiili bilmeyenler, çirkin iş yapanlar diyor. İslâm inancının kuralı inanmak ve inanmamak ayrımı üzerine kuruludur. Bir kişi ben Müslümanım diyor, haramı haram, helali helal kabul ediyorsa onun imanı tamamdır. Haram olduğunu kabul ettiği bir fiili haram olduğunu kabul ederek yaparsa günahkardır ama Müslümandır. Bu haram olan her şey için aynıdır. Nasıl ki içki içmenin haram olduğunu bilip içki içen günahkar Müslümansa, aynı şekilde eşcinselliği fiil olarak uygulayan kişi de günahkar Müslümandır. İbadetler ayrıdır, günahlar ayrıdır. Onun için bir eşcinsel namaz kılsa, oruç tutsa ya da başka bir ibadet yapsa sevap alır. Sadece ibadet değil, herhangi bir iyilik yaptığında da karşılığını alır. Eşcinsel olan Müslüman kardeşlerimiz çok büyük bir yanlış yapıyorlar. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar, Müslümanım diyorlarsa bizim kardeşlerimizdir. Şeytan onları kandırıp büyük bir yanlış yaptırıyor. Eğer ben eşcinselim ibadetlerim kabul olmaz diye ibadetlerini terk ederlerse bu defa yeni bir büyük yanlış yapmış olurlar. Onun için ibadetlerine devam etmeli ve eşcinselliği terk etmek için gerekli iradeye kavuşmak için dua etmeliler. Biz de üzerimize düşeni yapalım. Allah bu durumda olan kardeşimizin yardımcısı olsun. Onlara dua edelim. Amin. Velhamdülillah.